Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Evren.
Ben Bünyamin.
Bugün Brawl Stars serimizin ikinci videosundayız arkadaşlar. Yoğun istek var Brawl Stars'a, o yüzden Part 2'yi çekiyoruz direkt. Hemen başlayalım hızlıca. Bende Surge var.
Bende de Dynamike var.
Başlayalım şöyle güzelce, startımızı verdik. Keyifler yerinde, enerjimiz yüksek. Videoya girişimizi yaptık. Shelly var görüyorum karşıda.
Rakip oldukça güçlü.
Şöyle hemen bir ekstra güç atacağım.
Böyle ortaya hemen.
Elması aldım.
Aa,
Shelly'nin ultisi de olmasın.
Shelly çok güçlü bir karakter.
Canım az. Beni vurdu. Al o elması. Biliyorum sen de elmaslar dursun bence.
Aa, şu sağdaki çok kötü ya.
Bizim adam hiçbir işe yaramıyor.
Çok güzel.
Tamam.
4 elmas var.
Alın bunları. Geldim.
Onu dondurmayı deneyeceğim.
Aldım.
Yani bir şu 5 elmas olanı
Bir tanesi bana uzaktan çok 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 uzaktan sıkıyor. Nasıl oluyor ki?
uzak mesafe o.
Baksana.
Şöyle attım ortaya. Shelly'nin canı gitmişti. Evet, şunun canı bir. Patladı, elmaslar hepsi var karşı takımda.
Nasıl ya? Bir tane
Adamlar aldılar ya. Şu ortayı salmayalım. Shelly'yi dondurmamı. Shelly'yi dondurdum hızlı bir şekilde. Shelly'yi aldım. Hepsini aldım oradan.
elmasları aldım, kaçıyorum.
Çok güzel bir şekilde aldım. Sen böyle kaç kaç kaç. Arkamda bir elmas. Çok güzel.
Çok güzel.
Dynamike çok süper bir iş yaptı.
Şöyle bir atlayışla videoyu ortadan ikiye bölüyorum.
Çok güzel bir şekilde aldık.
İlk birimizi aldık arkadaşlar. Hemen ikincisi başlatıyorum.
Hemen ikinci maçımıza geçelim.
Lobi çek. Gizemli. Yapma, videonun ortasındayız. Barley'e desen olmadı. Yakışmadı.
Biraz ödüller vasat.
Surge'ü ben çok seviyorum arkadaşlar. En sevdiğiniz oyuncuları yorumlara belirtin lütfen.
Evet, karşıda biti gördüm. Bizde de bir bit var.
Umarım bu maçı da alırız arkadaşlar. Tam gaz devam.
Oyun bayağı sarıyor ama.
Evet. Bunları canları al. Birini aldım.
Elmaslar bende, sakin olun. Kim topluyor? Bizim adam topluyor. Beni blokladı.
Çok güzel. Orayı o alttan Surge geldi sanırım.
Blok kutuların içine sıkıştırdı beni.
Rakipte. Rakipte de var.
Canım az. Bu adam neymiş lan?
Evet.
Farklı farklı şeyler atıyor.
Karakteri tam biz bilmiyoruz arkadaşlar. Yeni gelmiş sanırım. Surge.
Onu aldım ama ben de öldüm.
Beraber ortaya dalmamız lazım.
Arkadaşlar 5 tane yıldızları var. Ultim var.
Şu karakter çok güçlü ya. Aldım ama çok güzel bir şekilde aldım.
Bitin canı az.
Surge rushladı üstüme. Hayır ya.
Şu bit benim canımı bayağı sıktı. Bit öldürdüm biti.
Çok güzel şu elmasları.
Şuraya bir ulti. Dördüncü üstüne bir ulti.
Surge'ü aldım.
Topla elmasları. Çok güzel. Geliyorum desteğe. Geldim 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 geldim.
Kaçıyorum ben. 9 elmas var bende.
Kaç. Tamam kaç.
Ben hızlı bir şekilde kaçıyorum. Bir tane elmas al ve beni yanına al istersen.
Şöyle çok güzel.
Kaptırma. Hayır ya.
Bizim adamlar vardı.
O da öldü ya.
Geldim.
Bir tane elmas alıp hızlı bir şekilde gelmen lazım.
Yok vurma değil mi? Al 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 al.
Harika.
Git lan.
Rakip geldi.
Kaç lan. Ben şuna dalayım.
Ben şu arkada saklanıyorum.
Ben şuna bir dalış yapacağım.
Onlar da benim yerimi bulamaz kolay kolay.
Saklayın.
Hiç mermi bile atmıyorum. Çok bir şey yapamaz o.
Geldi, direkt sana geldi.
Bitti.
Süre bitti. Harika arkadaşlar. İkinciyi de aldık.
Harika. Harika. Winimizi de aldık. Bakalım nereye kadar devam edeceğiz.
Surge'ü çok seviyorum. Dediğim gibi Surge benim favori oyuncularımdan birisiydi.
Aa, yine ödül verdi.
Wasabi ödülümüz. Bakalım ne verecek. Şöyle hızlıca. Uşi muşi.
Cehennem verdi bana. Oo, benim güçlü karakterime verdi ya.
Jane'e verdi bana.
Draco'ya verdi beni.
Jane'le oynayayım mı? Wasabi verdi. Bir tane daha veriyor bana.
Karakterlerimiz iyi bence, değişmeyelim.
Max'e verdim. Wasabi'yi test etmek istiyorum arkadaşlar bu videoda. Max'e test edelim.
O yüzden ben de Draco karakterimi seçeyim arkadaşlar.
Elmas kapmacada bir
Benim de ona vermişti.
kupalar bayağı yüksek. Win alamayabiliriz ama sırf test etmek için.
Ama çok güçlü karakterler.
Sırf test etmek için yapacağım.
Rakipte oldukça iyi karakterler var. Özellikle şu fare.
Fare var. Wasabi gücü.
Bizde de El Primo var arkadaşlar. Oo. Aa, beni sıkıştırdılar orada ya. Aslında arkamda benim sen gelsen kolaylıkla alırız rakipleri.
Şöyle Max hiç hasar vermiyor arkadaşlar. Wasabi gücü, wasabi gücü. Hikaye herhalde.
Ve
Bizim fare adam ne yapıyor?
benim şu karakterin özelliği çok iyi ya. Draco'nun.
Boncuk.
Hayır, öldüm ya.
Boncuk adam <laughs> içimizden geçti. Boncuk tabancası bizi öldürdü arkadaşlar.
Adamlar 8 tane topladı.
Boncuk tabancası.
Canı bir harika bir şekilde aldım arkadaşlar.
Geri kaç.
Hemen ultimi kullanıp
Gitme.
canı bir aldım. Çok güzel bir şekilde aldım ama benim ultimi araş attılar. El Primo ikisini de alır.
Yapma.
Canı çok az. Alabilirsiniz. Alamadınız mı?
Yorum senin belki olabilir. Hadi oğlum Max.
Adamlar üçünün de ultisi full ya. Canları da çok az. Şu arkada biri.
Fare mi?
El Primo şuraya atlasaydı alabilirdi. Hayır.
Hayır. Max hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Hiç beğenmedim bu karakteri.
Sen hiç iş yapamamıştın ya.
Arkadaşlar bu boş botçuğu değiştireceğim hemen. Sizin huzurunuzda Edgar'a geçiş yapıyorum.
Bence uzak mesafe aldım.
Uzak mesafe mi? Crow mu?
Benimki yakın. Pro çok iyi olur.
Crow! Karşına çevirdim. Lester Lawless. Thomas Lawless. Evet arkadaşlar, son maçımızı atıyoruz. Evet. Kokoreçi aldım.
Aa rakip. Şu Kenji çok güçlü ya. Hep beraber gitmemiz lazım. Arkamdan gelsen ya.
Suikastçı var Bünyamin.
Kenji çok güçlü. Hiçbir şey yapamıyorum ki.
Kenji değil. Kenji bir şey değil. Suikastçı var. Kenji ben ortadan ikiye düştü.
Üzerlerine daldım.
Kokoreç.
Kenji Menji hep aldım. Canı bir ya. 7 tane elmas var. Canı bir.
Yetişemez ki sorun şey.
Üstten çekenleri üstten.
Ulti boşa gitti resmen.
Ya durmadan.
Arkadaşlar resmen ulti boşa gitti. Şey. Arkadaşlar ben inanıyorum ki bu video patlar.
Ben de inanıyorum.
Evet yeterli. Winimizi alamadık.
İstersen son kapanışı bir winden bitirmek istiyorum.
Hayır yeterli bu kadar.
Bir tane daha yapalım.
O zaman gol oynayalım.
Bir tane gol oynayalım arkadaşlar. Ben orada Frank'ı seçeceğim.
Ben de Edgar'ı.
Edgar'ı seçip full rush atıp bakalım.
Full rush, good rush. Bu arada ezan okunuyor. Aziz Allah.
Evet hacı. Oo, oldukça güçlü rakipler geldi.
Sonsuz enerji adam var. Sonsuz ultisi olan çok. Sonsuz ulti atın.
Bana işlemez onlar. Canım bir. <laughs> Üstüme geldi.
Topu atsana. Oğlum elmas kapmaca açmışsın.
Elmas kapmaca.
Yok lan. Mal mısın oğlum? Topu seçen mi?
Oğlum sensin seçici.
Mal mısın sen? Ben. Tamam.
Dondurdum. Dondurdu. Sen seçici. Oğlum niye kaçtı?
Arkadaşlar Edgar var elinde. Korkun benden.
Ya hiç benden gelmiyorsunuz ki ya.
Süre sayıyor. Çok kötü bu.
Ultim.
Benim de hiper şarjım var. Hiper şarjımı kullandırtmadı bana ya.
Tam adamları öldürüyordum arkadaşlar. Süre bitti. Lanet olsun. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yanlışlıkla top oynamak yerine elması tekrar açmışız. Bunun için de özür dileriz. Videoların devamı için yorumlara kalp bırakın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.